Nasıl bir duruş bizi bize karşı bu hale getiriyor? Bakın zulüm nereden, hangi açıdan, ne sebeple gelirse gelsin kabul edilemez. Ben bunu yazdım. Haftalık köşe yazıyorum, orada yazdım. Ama benim mesleğim açısından bakıldığı zaman bırak sen bir insanın bir insana kıyımı, bir insanın canlıya olduğu gibi cansıza da, eşyaya da zararı kabul edilemez. Böyle bir coğrafyanın, böyle bir irfan geleneğinin aslında <laughs> müdavimleriyiz, vatandaşlarıyız. Böyle bir dünya tasavvurundan gelmeyiz. Ama bugün geldiğimiz noktada e, bir insani krizden bahsediyoruz. Etmek zorundayız. İnsan olmayı sürdürmede zorlandığımız bir durumdur bu insani kriz. İnsani değerleri kendi yaşamımızda uygulamaya geçirmekte zorlandığımız bir andır bu. Çünkü tekrar ediyorum, bedeniyle, zihniyle ve ruhuyla bütün olmasını arzu ettiğimiz, bütün olursa insan dediğimiz bir yapı bu. Yoksa eksik kalıyoruz. Bugün eksildik. Bugün insan olmaktan biraz bir tık aşağı düştük. Bütün debdebesine rağmen, bütün renkli hayatına rağmen, bütün derinliklerine rağmen, bütün içgüdüsel çabalara rağmen, uzaya gidilmesine rağmen ve ötelerine, ama insan olmakta bir parça sınıfta kalıyor.